Gölbaşı Sosyal Hizmet Merkezi. İhtiyaç sahiplerinin tespit edilerek sosyal hizmet müdahalesinin ve takibinin gerçekleştirilmesinden çocuk, genç, kadın, erkek, engelli, yaşlı, şehit yakını ve gazilerle ailelerine yönelik olarak bakanlığımız mevzuatı çerçevesinde yapılan başvurular değerlendirilmekte ve gerekli incelemeler gerçekleştirilmekte olup uygun görülen hizmet modelleri uygulanmaktadır. Hizmet bölgesindeki toplum kesimlerinin daha iyi yaşam koşullarına ulaşmalarının sağlanması hedeflenmektedir. Kentsel alanda yaşam biçimlerinde izlenen farklılaşmanın azaltılması, hızlı toplumsal değişme, kentleşme ve göçün yarattığı sorunlarla baş edebilmeleri, bireylerin katılımcı, üretken ve kendilerine yeterli hale gelebilmeleri amacıyla sosyal hizmet merkezlerince koruyucu, önleyici, eğitici, geliştirici, destekleyici, rehberlik ve rehabilite edici sosyal hizmet faaliyetleri yürütülmekte ve koordine edilmektedir. Ayrıca merkezimizde aile ve boşanma süreci danışmanlığı hizmeti kapsamında danışmanlık hizmeti sunulmaktadır. Sosyal Hizmet Merkezimizde şehit yakınları, gaziler ve gazi yakınlarının talepleri, ihtiyaçları doğrultusunda mesleki personel tarafından gerekli çalışmalar yapılmakta, ailelerimiz düzenli periyotlarda ziyaret edilmekte ve değişik zamanlı program ve etkinlikler de gerçekleştirilmektedir. Gölbaşı Sosyal Hizmet Merkezi.